Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle beraber YouTube kanalıma çekmiş olduğumuz sıfırdan C Sharp eğitim serisinin yeni bir videosuyla beraberiz. Bu video içerisinde interface yani arayüzün ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, içerisinde kod yazımının nasıl olması gerektiğini bunları anlatmaya çalışıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Gelin isterseniz ilgili süreçle alakalı interface'i tanıyor olalım. Şimdi arkadaşlar bir tane konsol uygulaması oluşturdum. Bu konsol uygulaması üzerinde interface yazımına bakıyor olacağız birlikte. Şimdi e, hatırlarsanız arkadaşlar Object Oriented'la alakalı giriş yapmıştık. Field, Property, Encapsulation başlıklarına vesaire değinmiştik. Bu sefer de sırada e, içerik anlamında interface dediğimiz arkadaşımız, arayüzümüz yer alıyor. Şimdi uygulama içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz Object Oriented'ın bel kemiği olarak nitelendirdiğimiz yapı class'tı arkadaşlar. Class'ın içerisinde işte property'ler, field'lar, metot yazımları vesaire, bu metotların içerisindeki çeşitli amaçlara hizmet edecek şekilde kod yazımları gerçekleştirebildiğimizden vesaire bahsetmiştik. Yalnız dikkat edilmesi gereken hususlardan biri yapacağımız işlemleri e, burayı bir ihtiyaç listesi veya yapılacaklar listesi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bazen bir yerlerde bizim bunları tedarik ediyor olmamız lazım. Yani birilerinin bize veya bir dosyanın e, gündelik hayatta olduğu gibi mesela bir yere gideceksiniz. İşte anneniz, e, babanız, eşiniz veya arkadaşınız ne yapar? Yapılacak veya alınacaklarla alakalı size bir liste veya bir yazı paylaşır. Bir şeyler söyler ve onun karşılığında da o yapılacak işlerle alakalı süreçleri gerçekleştirirsiniz. Amaç nedir burada? Amaç bunları unutmamaktır ve e, belli bir sırayla e, veya tamamını yapacak şekilde geri dönmektir arkadaşlar. Şimdi uygulama geliştirirken de biz bir sürü şeyle haşır neşir oluyoruz ve uygulama içerisinde yapmamız gereken bazı işlem adımlarını unutup atlayabiliyoruz. Bu tarz durumlar özellikle orta büyük ölçekli projelerde yaşanan bir durumdur arkadaşlar. Şimdi O O P'nin de içerisinde interface kullanımını gerçekleştiriyoruz ve amacımız e, ilgili sınıflara bir arayüz görevi görerek, yani onlara e, bir sonraki videoda anlatacağımız e, inheritance yani kalıtım yöntemini kullanarak yapılacaklar listesini onlara bir şekilde e, dikkat ettirerek e, atlamalarını önlemeye çalışmak. Yani bir kitap yazacağım, bir sunum hazırlayacağım. Bana bir e, hazırlayacağım sunum veya yazacağım kitapla alakalı e, bir şablon, bir örnek lazım. Dolayısıyla da o örneği baz alarak ben ne yaparım? İlgili kitabımı yazarım, sunumumu hazırlarım vesaire. Dolayısıyla da sınıf içerisinde evet kodlar yazacağız ama bu kodları yazarken arkadaşlar daha önceden hazırlanmış bir arayüze, bir şablona, e, yani bir yapılacaklar listesini oluşturulmuş bir dosyaya ihtiyacımız oluyor olabilir. Şimdi bu noktada interface dediğimiz arkadaşın görevi yazılım geliştirirken bir arayüz görevi oluşturmak. Peki içerisindeki kod yazım süreci nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar interface'in içerisine biz e, esasında detaylı kod yazımı yapmıyoruz. Interface'in içerisine yalnızca tanımlama yapıyoruz. Yani ben metot tanımını veya property tanımlarını vesaire interface'in içerisinde yazıyorum. Interface'in içerisinde yapmış olduğum bu tanımların gerçek manada kod yazımları, yani o kod gövdeleri, işte kullanılma süreçleri vesaire, bunlar nerede oluyor? Bunlar sınıf içerisinde gerçekleştiriliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi interface ile alakalı tanımımızı yazacak olursak, interface bir arayüzdür arkadaşlar. Zaten parantez içerisinde de yazmıştım. Ee, bir arayüz, yani buna şablonda diyenler var arkadaşlar. Şablon görevi görmektedir. Görmektedir. Amaç sınıflara yapılacak işlerin, ama sınıflara uygulama içerisinde yapılacak iş veya işlemlerin unutulmasını, unutulmasını, hatalı yazılmasını vesaire önlemektir. Şimdi kod yazacağız ama nasıl olacak? Yani değer alacak mı, dışarıdan parametre alacak mı, geri dönüş türü nasıl olacak vesaire, hangileri olacak, hangileri olmayacak gibi süreçlerle alakalı arkadaşlar. Eğer ki biz bir arayüz şablon kullanmıyor olsaydık bunları sürekli düşünmek zorunda kalacaktık. Acaba doğru yazdık mı veya yazdığımız kod bir süre sonra e, revize gerektiren bir durumla karşı karşıya kalır mı? Şimdi eğer ki bir interface kullanıyorsak e, bunu ya birisi hazırlıyor e, ya da ekipçe işte uygulamada görev alacak kişiler bazında bir araya gelerek zaten ortak karar veriyoruz. Dolayısıyla da interface'in içerisindeki olması gereken tanımlar hep beraber karar verildiğinden dolayı kolay kolay arkadaşlar, eğer aksi durumlar e, olmadığı müddetçe uygulamayı bozan e, uygulama içerisinde e, sınıfları besleyecek şekilde kullanılmaktadır. Şimdi interface'in içerisinde şöyle diyelim, interface içerisinde sadece tanımlama yapılır. Tamam. Sadece tanımlama yapılır. Yani e, detaylı kod yazımı yapılmaz.
Interface içerisindeki arkadaşlar, interface içerisindeki öğelerin erişim durumu dışarıdan erişilebilir olmalıdır. Yani dışarıdan erişilebilir olmalıdır. Burayı şöyle düşünebilirsiniz, bu yazmış olduğumuz son maddeyi. Şimdi bizim interface'in içerisinde yapmış olduğumuz şey sadece tanımlama yapmak. Detaylı kod yazımını yapmıyoruz. Peki detaylı kod yazımını nerede yapacağız? İlgili sınıf tarafında yapıyor olacağız. Ee, veya sınıflar tarafında yapıyor olacağız. Şimdi dolayısıyla da ben sadece tanım yaptıysam eğer bunun bir yerde detaylı kodunu yazıyor olmam gerekecek. E o zaman interface içerisindeki öğelere benim bir şekilde erişebiliyor olmam lazım. Haliyle de arkadaşlar erişilebilir durumda oluyor olması gerekiyor. Bunu da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi bundan sonra şöyle diyelim. Interface üzerinden üzerinden new anahtarı kullanılarak bir nesne örneği oluşturulamaz. Şimdi bu son yazmış olduğum maddede amaç şu: new anahtarını kullanarak eğer bir nesne almaya, almaya kalkarsanız interface üzerinden hata alacaksınız arkadaşlar. Hatanın sebebi şu: Object Oriented'da interface'in amacı tanımlama yapmak. Yani şöyle düşün, markete gideceğim, ee, bir ihtiyaç listesi hazırladım. Neden? Unutmayayım diye. Şimdi eğer e, öyle bir liste olmazsa benim unutma ihtimalim var. Başka şeyleri gördüğünüzde aklınızdan çıkıp gidebilir yaşadığımız durumlar. Dolayısıyla da arkadaşlar bu noktada new anahtarını kullanarak e, size herhangi bir şekilde nesne örneği oluşturmaz. Zaten interface'in amacı ne? Tanımlama yaptırmak. E, bu sınıflarda kullanabilelim, unutmayalım, atlanmasın diye zaten yapılan bir şey. Dolayısıyla da içerisinde detaylı da kod yazımı olmadığından dolayı amacı sadece tanımlama yaptırmak olduğu için ve sınıfları beslemek olduğu için new anahtarıyla bana herhangi bir şekilde nesne örneği oluşturma süreci gerçekleştirmeyecek sevgili arkadaşlar. Şimdi interface'lerle alakalı bunları yazdıktan sonra gelin proje içerisinde interface'i nasıl oluşturuyoruz? Buraya bakalım. Zaten kolay bir oluşturma süreci var arkadaşlar. Zor değil. Şimdi Solution Explorer'ı açtık. Projenin içerisindeyim. Sağ tık yapıyorum. E, add new item diyerek şöyle öğe ekleme penceresini açıyorum arkadaşlar. Bakın üçüncü sırada interface dediğimiz arkadaş geliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi interface'in arkadaşlar uzantıları sınıflarla aynı uzantıdır. Yani e, sınıfların uzantısı da C S'dir. E, interface'in uzantısı da C S'dir. Dolayısıyla da e, Solution Explorer'da görüntülediğinizde de ikonlar da aynıdır. Yani on iki de C Sharp'tır. E, sınıfınki de C Sharp'tır. Dolayısıyla da şunu yapıyor olmamız lazım bizim. Buranın kolay bir şekilde ayırt edilebiliyor olması lazım. Yani bu sınıf mı, interface mi? Bunu benim kolay ayırt edebilmek için başında özellikle interface eğer büyük I harfini arkadaşlar isimlendirirken bulunduruyoruz. Bu aklınızın bir köşesinde olsun. Örneğin buraya diyelim ki ee, Ay hesaplama adında bir interface oluşturayım arkadaşlar. Şimdi bakın. Dikkat ederseniz eğer interface'in içerisinde arkadaşlar aslında yapı olarak sınıftakine benzer bir yapıyla geliyor ve keyword olarak bakın şurada interface yazdığını gözlemleyebiliriz. Eğer bu bir sınıf olsaydı burada şu şekilde bir class yazıyor olacaktı. Zaten renk de değişti fark ettiyseniz. Tabii ki bu bir interface olduğu için arkadaşlar şimdi içerisindeki öğelerin arkadaşlar tanımlamasını yapabiliyor olacağız. Yani benim interface içerisinde yaptığım şey ya bir property tanımı olacak bir veya birden fazla ya da metot tanımı yapabiliyor olacağım. Şimdi property tanımına bakalım arkadaşlar. Şöyle diyorum. Property tanımlama diyelim. Şu şekilde yazdık. Şimdi prop yazıp tabladığımız anda bakın yapıyı oluşturdu. Şimdi başındaki şu şekilde int kalsın. Sayı olarak bırakayım. Şimdi hata veriyor arkadaşlar. Hata vermesinin sebebi şu. Burada bir public ifadesi yazıyor. Bunu benim öncelikle bir siliyor olmam lazım. Çünkü dışarıdaki arkadaşlar bakın şurada internal dediğim bir erişim belirteci. Bu şekilde kalabilir. Fakat ben bunu public'e çekiyor olacağım. Burayı anlatacağız arkadaşlar. Access Modifiers diye bir video içerisinde, O O P konuları içerisinde anlatıyor olacağız. Şimdi public yaptığımızda bu şu demek, uygulamanın herhangi bir yerinden buraya erişilebilir anlamı taşıyor. Şimdi şurada şöyle bir şey demiştik hatırlarsanız. Öğelerin erişim durumu dışarıdan erişilebilir olmalıdır. Yani benim ilgili tanımladığım property olabilir, metot tanımı olabilir vesaire interface içerisinde. Dolayısıyla da içerikte herhangi bir şekilde ekstradan bir erişim belirteci bulunmuyor olması lazım. Zaten interface'in ön tarafına belirttiğiniz erişim durumu scope'un arasındaki, yani bu scope arasındaki belirtmiş olduğunuz bütün öğeleri arkadaşlar otomatik bir şekilde uygulanır. Eğer ki buraya işte public yazıyordu zaten, ben bunun başına getirdim bir public daha atarsam burada zaten var, sen bir kere daha yazıyorsun diye bu sefer bana hata veriyor olacak şekilde görüldüğü üzere. Şimdi bunu sildim. Bakın bir property'yi tanımladım. Property'yi tanımladığınız bu bir tane olabilir, birden fazla olabilir arkadaşlar. Örneğin sayı dedik, buraya sayı iki dedik. İki tane property'yi bu şekilde tanımlayabilirim. Yani n tane property tanımlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Hatta şuna da sayı bir diyelim. Şimdi gelelim metot tanımlama nasıl yapılıyor? Bir de ona bakalım. Metot tanımlama. Şimdi arkadaşlar bizim sürecimizin içerisinde e, tabii ki interface'in içerisine property vesaire de tanımlayabiliriz ama genel itibariyle interface'lerin içerisinde belirli işlemleri yerine getirebilmesi sebebiyle metotların daha fazla tanımlandığını ve bunların sınıflara aktarıldığını e, hani çalışmalarınızda, araştırmalarınızda, işte izlediğiniz videolarda, eğitimlerde vesaire de gözlemliyor olursunuz veya olacaksınız. Şimdi süreç içerisinde arkadaşlar bizim ne yapıyor olmamız lazım? İlgili bir tane metot tanımlıyor olmamız lazım. Geldim mesela diyorum ki örneğin e, işte int Topla şu şekilde arkadaşlar bir tane metodu kullandım. Şimdi metodun arkadaşlar dikkat ederseniz geriye değer döndürdüğünü şuradan anlıyorum ben. Burada eğer void yazmıyorsa, farklı bir tür yazıyorsa integer, string, double, decimal, boolean gibi ifade olabilir. Yazıyorsa eğer bu metot geriye değer döndürendir. Fakat şu an herhangi beklediği bir parametre yok. Peki ben ne yaptım şu an? Bir metot tanımladım. İstersem int çıkartma deyip daha sonrasında da int s bir işte int s iki adında dışarıdan iki tane parametrik değer alan metot tanımı da yapabilirim sevgili arkadaşlar. Bakın bu oluşturmuş olduğumuz metot tanımlarını ve property tanımlarını inheritance dediğimiz, yani kalıtım dediğimiz bir konuyla beraber ilgili arkadaşlar sınıflara aktarıyor olacağız bir sonraki videoda. Şimdi şuraya not olarak düşüyor olalım. Bir interface, şöyle diyelim daha doğrusu, bir uygulama içerisinde bir veya birden fazla interface oluşturulabilir arkadaşlar. Şu şekilde. Yani benim uygulamamın içerisinde illa bir tane interface olacak veya işte hiç olmayacak diye bir durum yok. Eğer ihtiyacımız varsa ee, uygulama içerisinde birden fazla da olabilir bu interface sayısı. Bir tane de olabilir. Hiç olmayabilir. Dolayısıyla da ilgili arkadaşlar içerikle beraber ne kadar ihtiyacımız varsa bu içeriklerle alakalı bir interface oluşturma süreci gerçekleştirebiliriz sevgili arkadaşlar. Tabii ki bunu e, burada şunu unutmayalım arkadaşlar. Burası önemli. E, interface içerisinde interface içerisinde tanımlanan e, öğeler diyelim, sınıflar tarafından kesinlikle implement, yani dahil edilmek zorundadır diyoruz. Yani e, bunu zaten bir sonraki videoda da özellikle üzerinde durarak söylüyor olacağız arkadaşlar. E, bizim içerikte e, özellikle interface'in içerisinde tanımladığımız şu an iki tane property tanımı var, iki tane de metot tanımı var. Bu iki tanım, yani iki tanım orada, iki tanım orada, totalde dört tane tanımımız var. Dört tane öğe tanımladık. Eğer ben bu interface'i bir sınıfa e, aktarmak istiyorsam sınıf tarafı bu dört tane öğeyi de kendi tarafına mutlaka alması gerekiyor arkadaşlar. Bu sürece de biz implement etme süreci diyoruz.
Evet, uygulama içerisinde arkadaşlar interface'leri bu şekilde oluşturuyoruz. Ee, hiç olmayabilir, bir tane olabilir, birden fazla olabilir. Dolayısıyla da bu tamamen geliştirmiş olduğunuz uygulamaya göre değişkenlik gösteriyor olacaktır diyoruz. Evet, bu videoda sizlerle beraber Object Oriented konuları içerisindeki interface başlığının ne olduğuna değindik arkadaşlar. Bir sonraki videoda farklı videolara, e, içeriklere değiniyor olacağız. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.